İdeal Finans'tan herkese merhabalar. Hızlı bir şekilde başlayalım. Zoren yani Zorlu Enerji Elektrik Üretim A Ş. Zorlu Enerji son birkaç ayda yaptığı bir önceki tepesinden itibaren neredeyse yüzde ellilik bir düşüş yaşamıştı. Ve son birkaç gündür de bu yaptığı dipten yükseliş hareketlerine başladı. Burada önemli bir seviyemiz var. elli beş günlük ortalama bizim için çok önemliydi ve şu an fiyatımızın elli beş günlük ortalamanın üzerinde olduğunu söyleyebiliriz ki bu Zoren için güzel bir senaryo. Fibonacci'lere bakalım. Fibonacci'ler nasıl bir halde? Tepemizden dibimize Fibonacci'yi atıyoruz ve evet, gördüğünüz gibi Fibonacci seviyeleri arasında bizim için en önemlilerinden bir tanesi altı nokta yirmi seviyesi. Burada Zoren elli beş günlük ortalamasının üzerinde kaldıkça burada gerçekleştirebileceği ilk atılım yüzde otuzluk yani Fibonacci sıfır altı yüz on sekize denk gelen altı nokta yirmi seviyesi olacaktır. Buralara doğru yapacağı ataklar açıkçası Zoren hakkında beni şaşırtmaz. Bir de dolar tarafına bakalım. Dolar tarafındaki teknik seviyelerse benim için gayet güzel teknik seviyelerde, yani alım yapılabilecek alanda. Neden bunu söylüyorum? Çünkü fiyat hem elli beş günlük hem de iki yüz yirmi üç günlük ortalamalarının altında. Ne zaman ki buralara iner ve fiyat buralarda kalır bir süre yatay seyreder, o zaman buralar benim için teknik anlamda alım alanlarıdır ki biz burada Zoren'in bakın uzun bir süredir neredeyse yatay bir performans sergilediğini görüyoruz. Dolayısıyla Zoren elli beş günlük ve iki yüz otuz üç günlük ortalamalarını yukarı doğru kırdığı anda zaten dolar bazında da yükseliş trendlerini başlatacaktır. Peki ne kadar uzaktayız biz yükselişlere ya da bizim hedefimiz ne olabilir burada? Yine dediğim gibi yaklaşık dolar bazında yüzde kırk iki yukarıda olan sıfır altı yüz on sekiz Fibonacci seviyesi, yani sıfır yirmi iki dolar yirmi iki sent Zoren için bizim orta vadeli hedefimiz olarak karşıya, karşımıza çıkar. İndikatörümüze bakalım. İndikatör de güzel. Yeşiller yukarı doğru bir atak yapmış, yani alıcılar yukarı doğru bir atak yapmışlar. Ancak e, çok fazla iştahlı olduklarını söyleyemiyoruz. Yani burada bir hacim sıkıntısı olduğu aşikar. Ne zaman ki bu yeşil kafasını yukarı doğru yine e, çıkarmaya başlar, o zaman Zoren için de dolar bazlı artışların gelebileceğini söyleyebiliriz. Evet, bir sonraki hissemiz Astor. Bakalım Astor ne halde? Astor'da gördüğünüz gibi düşen trendini kırmış ve yukarı doğru hareketine başlamıştı ki Astor'dan daha önce de bahsettik. Hareketine devam ediyor Astor.
Burada ulaştığı seviye yüz yirmi altı dolar seviyesi ve Astor için çok önemli bir nokta var. yüz yirmi beş nokta dört seviyesi Astor için oldukça önemli bir seviye. Bakın Fibonacci sıfır altı yüz on sekizin üzerine çıkmış ve burada kalması bir sonraki önemli Fibonacci seviyesi olan, ki bizim için daha da önemli olan Fibonacci seviyesi sıfır yedi yüz seksen altı, yani yüz otuz altı T L'lere doğru bir yolculuk hareketi burada gözlenebilir. Astor tarafında da işler gayet güzel gözüküyor. Zaten bakın şu eğitimlerimde de anlattığım gibi şu alçalan trendi yukarı doğru kırıldığı zaman bakın ufak bir hacimde bile fiyatların nasıl yukarı doğru gittiğini görebiliyoruz. Buradan yaklaşık yüzde on ikilik bir hareket yapmış alçalan trendimizi kırdıktan sonra. Peki bir de dolar tarafına bakalım. Hedeflerimiz neler olabilir Astor tarafında? Bakın dolar tarafındaysa daha da güzel bir grafik var. Henüz bu trendi, alçalan trendi yeni kırıyoruz. Yani geçen hafta değil bu hafta bu trendin üzerine çıktık ve eğer ki fiyat burada kalırsa, yani yaklaşık dört nokta sıfır beş dolarlar üzerinde kalmaya devam ederse artık biz Astor için yükseliş trendlerinin dolar bazlı da başlayacağını söyleyebiliyoruz. Hemen indikatörümüze de bakalım. Bakın indikatör de gayet güzel. Yukarılara doğru yeşil çıkmış, satıcılarsa aşağı doğru gittikçe gücünü, e, kaybeder halde gayet iyi bir, e, yön ya da durum var Astor'da. Gelelim Miatek'e. Miatk için söylediğimiz neydi? Bakın şu alçalan mini trendi kırması ve bir sonraki alçalan, ana alçalan trende doğru yol almasıydı ki söylediğimiz gibi aslında bu yolda hızlı bir şekilde ilerleme gayretini sürdürüyor. Direncimiz hala burada baki, elli iki T L seviyesi Mia Teknoloji için gerçek bir direnç olacağı düşüncesindeyiz. Fibonacci'leri atalım. Bakalım Fibonacci'ler nasıl? Hemen şöyle tepemize ve dibimize Fibonacci'leri yerleştirelim. Evet bakın şöyle yine elli üç kırklar civarında önemli bir direnç vardır. Yani dediğimiz gibi alçalan trendle aslında Fibonacci direncimiz sıfır altı yüz on sekiz elli üç kırk seviyeleri biraz eşleşiyor gibi gözüküyor. Dolayısıyla bu seviyelere dikkat etmekte fayda var. Dolar tarafına hemen bakalım. Dolar tarafındaysa bakın yine şöyle alçalan majör trendimiz var. Çok benzer bir grafik. Yaklaşık yüzde sekiz hala Mia Teknoloji'nin dolar bazlı gidebileceği bir boşluk olduğunu görüyorum. Tabii ki bunu bir anda yapamayabilir. Hareketli ortalamalarını kendine doğru çekebilir. Özellikle beş ve sekiz hareketli ortalamalar. Yani bu ne demek? Böyle es vere vere hafif hızını kese kese yukarı doğru gitme durumu da söz konusu olabilir. Tabii ki böyle olacak demiyorum ama bizim kağıt üstünde böyle de bir durumumuz olduğu ihtimaller arasında. İndikatörümüze bakalım. Bakın yeşil yukarı doğru gidişini sürdürüyor. Kırmızı yani satıcılar aşağı doğru gidiyor. Yani indikatör tarafı da bizim güzel indikatörümüz tarafında da bir sıkıntı yok. Gayet işler yerinde gidiyor. Ve son hissemize bakalım. Alfas. Bakalım Alfas'ta durum nasıl, bir güncelleme yapmış olalım. Alfas artık resmi olarak şu alçalan kanal hareketini yukarı doğru kırmış durumda, patlatmış durumda. Artık bunun resmiyete döküldüğünü söyleyebiliriz. Yükselen trendleri başlattı. Burada direnç olabilecek seviyemiz hangisiydi? Tekrar hatırlatalım. Yaklaşık yüz otuz iki T L seviyesi. Yani buradan yüzde yirmi beş uzaklıktaki yüz otuz üç T L seviyesi Alfas için önemli dirençtir. Alfas'ın T L bazındaki indikatörü de mükemmel. Hatta indikatörün bana yükselen trendin başladığını söylemiş ve baktığım zaman zaten alıcıların yukarı doğru çok muazzam bir şekilde gittiğini, satıcıların da iyice güç kaybettiklerini T L bazlı grafikte de görebiliyoruz. Alfa benim bu aralar favori hisselerimden. Dolar tarafına bakalım. Bakın dolar tarafında da Alfas'ın şöyle güzel bir yönü var. elli beş günlük hareketli ortalamasını bugün itibariyle yukarı kırdık gibi. Yani yukarı doğru dolar bazlı gitmeye de başlayacak gibi duruyor Alfas. Dolayısıyla bu fiyat hareketinin ben takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ayrıca bakın şöyle şimdi çizdiğim şu beyaz alçalan trendini de artık burada kırmış. Bu alçalan trend üzerinde bir, iki, üç, dört, beş, altı günlük kapanış vermiş. Alfas gayet güzel, sağlıklı, sağlıklı gözüküyor. Alfas'ı takip edelim. Evet, bugün anlatacaklarımız bu kadardı. Hızlı bir şekilde özetledim. Umarım işine yaramıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İdeal Finans'a abone olmayı unutma. Hadi hoşça kal.